Avrupa Erkekler Basketbol Şampiyonası, EuroBasket, heyecanı devam ederken, Türkiye A Milli Basketbol Takımı, adını çeyrek finale yazdırdı. Grup aşamasındaki namağlup performansının ardından son on altı turunda İsveç ile karşılaşan on iki Dev Adam, rakibini seksen beş yetmiş dokuzluk skorla geçerek turnuvadaki iddiasını sürdürdü. Letonya'nın Riga kentindeki Xiaomi Arena'da oynanan maça istediği gibi başlayamayan Türkiye, ilk iki periyotta İsveç'in etkili oyununa karşılık vermekte zorlandı. İlk periyodu yirmi yirmi üç, ikinci periyodu ise otuz yedi kırk iki geride kapatan milliler, devre arasına beş sayı farkla mağlup gitti. Ancak ikinci yarıda bambaşka bir Türkiye sahadaydı. Başantrenörün taktiksel hamleleri ve oyuncuların kararlı mücadelesiyle üçüncü çeyrekte oyunun kontrolünü ele alan on iki Dev Adam, bu periyotta altmış üç elli altılık üstünlük kurarak maçı lehine çevirdi. Maçın son on dakikasında da üstünlüğünü koruyan Ay Yıldızlılar, skoru seksen beş yetmiş dokuza getirerek sahadan galip ayrıldı. Türkiye, EuroBasket A grubunu namağlup lider tamamlayarak turnuvanın favorilerinden biri olduğunu kanıtlamıştı. Milliler, grup maçlarında sırasıyla Letonya'yı doksan üç yetmiş üç, Çekya'yı doksan iki yetmiş sekiz, Portekiz'i doksan beş elli dört ve Estonya'yı seksen dört altmış dört mağlup etmişti. Grubun son ve en zorlu maçında ise turnuvanın en büyük favorisi olarak gösterilen Sırbistan'ı doksan beş doksan yenerek büyük bir sürprize imza atmışlardı. Bu maçta Houston Rockets'ın yıldızı Alperen Şengün, yirmi sekiz sayı, on üç rebound ve sekiz asistlik muhteşem bir performans sergilemişti. Takımın diğer önemli oyuncularından Shane Larkin yirmi üç sayı ve dokuz asist, Cedi Osman on altı sayı ve Ercan Osmani ise on sayı ile galibiyete katkı sağlamıştı. İsveç'i eleyerek son sekiz takım arasına kalan Türkiye, çeyrek finalde Polonya-Bosna Hersek eşleşmesinin galibiyle karşılaşacak. Bu kritik karşılaşmalar, basketbol severler tarafından merakla bekleniyor. Çeyrek final maçları dokuz on Eylül'de, yarı final maçları ise on iki Eylül'de oynanacak.